Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sena Nur Işık, ailenizin biricik Booktuber'ı. Bugün harika bir videoyla karşınıza geldim. Kitaplık düzenleme. Bu video serisi üç videodan oluşacak arkadaşlar. Birinci videosunda gruplandırma dediğimiz, kitapları birbirinden ayırdığımız gruplandırmayı yapacağız. İkinci videosunda temizlik yapacağız ve kitaplığı temizleyeceğiz. Ne kadar pis olduğu hakkında konuşmak dahi istemiyorum. Kendi gözlerinizle göreceksiniz. Üçüncü videoda ise yerleştirme videosu olacak ve tamamıyla kitaplığımız düzenlenecek. Şöyle yaklaşık olarak altı yedi aydır yeni aldığım kitapların hiçbirini kitaplığa dizmiyorum. Kitap önerileri videosu çektiğim zaman ortalık karıştığında kitapları rastgele kitaplığa atıyorum. T B R arabası zaten çılgına dönmüş durumda. Her yer her yerde. Bu yüzden bu kitaplığı bir an önce düzenlemek ve toparlamak istiyorum. Çok uzun süredir bu videoyu erteliyorum. Çok çok uzun süredir. Yani çekmemek için tüm mücadeleyi verdim ama artık e, kitaplığımdan kitap kurdu, kitap biti gibi şeyler çıkmasından o kadar korkuyorum ki elimde bir böcek ilacıyla beraber bu temizliği yapmak zorundayım. Çok tozlu. Gerçekten çok tozlu. Her yeri çok tozlu e, ve çok tozlu. <laughs> Söyleyebilecek başka hiçbir şeyim yok toz dışında. Şimdi bu videoda gruplandırma yapacağız. Bu videodaki ilk amacımız yayın evlerine ve yazarlarına göre kitapları ayırmak. Çünkü gerçekten çok karışık, her yer her yerde ve göremiyorum bazı şeyleri. Hangi rafa hangilerini yerleştireceğimizi anlamamız gerekiyor. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz bu Pegasus yayınlarının kitaplığında mesela çok fazla değiştireceğim bir şey yok. Çünkü yeni Pegasus yayınlarına ait kitaplar eklenmedi kitaplığıma ya da işte şuradaki raflarda falan ya da işte klasiklerden bir şey eklenmedi. Bazı kitaplıklarda hiçbir değişiklik yok. Onlar aynı kalacak, sadece temizlenecek ama bazı kitaplıklar tamamıyla değişmek zorunda. Bazı raflar tamamıyla böyle yer değiştirecek falan. Onların hepsini bugün gruplandırıp ayırmamız gerekiyor ki temizledikten sonra kolayca yerleştirebilelim. Bir sonraki videoda temizleyeceğiz ve bir sonraki videoda da yerleştirerek çok güzel bir düzenleme oluşturacağız. Hemen şimdi başlayalım. Hiç hiç zaman kaybetmeyelim. En büyük karışıklık görmüş olduğunuz gibi bu e, şeyin üzerinde başlıyor. Zaten burası, burasından çok rahatsızım, bu basamağın üzerindeki kitaplardan. O yüzden buradaki kitapları şimdi şöyle şuraya yere, yerde çok pis ama neyse, kitaplığı temizleyeceğimiz için her yer kirlenecek. E, bu kitapların hepsini buraya dizip yayın evlerine göre ayarlayacağım. Daha sonra T B R arabasındaki kitaplarım aşırı derecede karışık. Buradaki kitapların hepsini çıkaracağız ve yeni bir T B R arabası oluşturacağız kendimize. Kitaplıktaki kitapları değiştirdikten sonra. Buradaki raflarda değişiklik yapmayı düşünmüyorum. Sadece sondaki raflara Pegasus yayınlarından yeni aldığım üç dört tane kitap var. Onlar eklenecek. Onları da yerleştirirken, temizlerken sizlere gösteririm. Yabancı yayınlarından ve Pukka yayınlarından kitaplarım var ama zaten bir boşluk vardı. Onları böyle bir düzenleyeceğim, ayarlayacağım. Orayı da halledeceğiz.
Dex yayınlarından ve Epsilon yayın evimden yani çok fazla yeni kitap yok. O yüzden burayı değiştirmeyi düşünmüyorum. Sadece temizleyeceğiz, çıkaracağız hepsini. Ama burası baştan sona değişecek. En üstte biliyorsunuz Martı yayınlarının kitapları var. Oraya Olimpos yayınları kitaplarıyla başlamayı düşünüyorum. Zaten karma karışık. Yani Martı, Olimpos, seriler yan yana bile değil. Her yer her yerde. Aşırı derecede karışık. Çok sinir oluyorum. Buradaki bütün kitapları indireceğim ve e, T B R arabasındaki kitaplarla beraber şu ortaya dizeceğim. Yarın temizledikten sonra harika bir şekilde yerleştireceğimizi düşünüyorum. Bence çok güzel olacak. Genç Timaş'tan da çok fazla ya da Yuzu kitaptan fazla kitabım yok. Ama buralara da bazı değişiklikler yapma fikrim var. Bu kitapların, yani bana ait olan kitapların hepsini değiştireceğim. Game of Thrones kutulu setini ve Tolkien'in o setini oradan alacağım. Buz Krallığı ikiye ekleyeceğim. Onları yan yana koyup böyle güzel bir e, Sena Nur Işık köşesi yapmak istiyorum aslında. Ama dediğim gibi kitaplık çok tozlu. Ee, Allah yardımcımız olsun. <laughs> Bakalım nasıl yapabileceğiz. Önceliğim buradaki kitapların hepsini almak ve yayın evlerine göre gruplandırmak. Umarım başarabilirim. Buradaki kitapların hepsini topluyorum arkadaşlar. T B R arabasını tamamıyla boşalttım. Arabada hiçbir şey kalmadı. Şimdi oradaki kitapları aşağıda gruplara ayıracağım. Burada.
Evet, gruplandırma işini bitirdim arkadaşlar. Martı Yayınları, Olimpos Yayınları, Yuzu Kitap ve Genç Kitap, Genç Timaş. Daha sonra diğer yayın evlerinin hepsini bu şekilde gruplandırdım. Şimdi raflardaki kitapları gruplandıracağım. Çünkü orası da çok karışık. Ama e, genel anlamıyla şu anda her şey iyi gözüküyor. Bunlar böyle yerdeyken nasıl temizlik yapacağız bilmiyorum ama halledeceğim. Buradaki kitapları bu şekilde yerleştirmeyi düşünmüyorum ama e, yayın evi yayın evi ayırmak istiyorum. Şimdi bu raflar karışık ya. Bu kutuları alacağım ve yukarı koyacağım. Çok üşeniyordum. Bunlar yukarıya gidecek. Şöyle yere ayıralım. Yukarıyı sildikten sonra koyarız. Ay, sinek ölüsü var şu an burada. İnanılmaz. E, Olimpos Yayınları'nın kitaplarını buradan alıyorum. Üst taraf çünkü Martı. E, en üst raf. Bu rafı da Martı Yayınları'nın kitaplarını koyayım karışık bir şekilde. En azından tek bir yerde toplanmış olsunlar. Burası da Martı. Bu da Martı. Bunları alalım. Olimpos'u şunları geri indirelim. Karma karışık koyuyorum. Amacımız sadece gruplandırma. Şu şurası da Martı. Bunları böyle komple üst kata alalım. Ee, martılar karışmasın birbirleriyle. Tamam. Burası Martı oldu. Olimpos. Buradan bir tane Indigo çıktı. Burada Juno kitap da var. Bunu da alıyorum. Juno buranın değil çünkü. Genç Timaş'ta Yuzu var. Bunu da alıyorum. Arkadan aksesuar çıktı. Bu neymiş? Ay, o kadar tozlu ki. Dokunduğuma pişman oldum. Ee, bunu da Juno kitaba koyalım. En azından Olimpos rafı için aynı yazarların kitaplarını aynı yere koyup bir e, gruplandırma yapacağım. Çünkü burası çok karıştı ve beni rahatsız etmeye başladı. Birinci ve ikinci kitabı koydum. Sonra Tanrı Katilini koyacağım. Ee, bunlar şöyle dursun, uyumlular. Daha sonra bunları yan yana koymak istiyorum. Evet. Karanlık Tutkum'un ilk kitabı nerede mesela? Şurada aşağıda. Tamam. Bunları alalım. Ee, dördüncü kanatı koyalım. Ee, diğer kitapları nerede? Burada. Evet, şu ana kadar iyi oldu sanki burası. Olimpos Yayınları'nın ilk rafını böyle ciddi kitapları koydum. Ee, bir iki ciddi kitap daha var aşağıda. Onu da yukarı çıkaracağım. Bizi Birleştiren Bağlar serisinin üçüncü kitabını da aşağıdan aldım. Burada dursun. Kafamız rahat etsin. Ee, Ebedi Rekabeti de Sonsuz Yeminlerin yanına koyuyorum. O da burada. Göstereceğim size şimdi. Hatta burayı şöyle de yapabiliriz.
Bütün ciltli Olimposları bir rafta topladım. Burayı sadece silmek kaldı mesela. Gruplandırmak aşırı mantıklı oldu. Şimdi aşağı rafı da gruplandıracağım. Elimden geldiğince güzel bir şekilde dizip gruplandırmak. Mesela bunun üçüncü kitabı nerede? Burada. Burası bir karışmış. Hizmetçi önce geliyor. Hizmetçinin sırrı. Sonra burası. D koğuşu. Sakın yalan söyleme. Bunlar bir, iki, üç tamam. Burası tamam. Hı. Yazarımızın şu kitaplarını da yanına koyalım. Ekleyelim şuraya. Kilitli kapı. İş arkadaşı. Benim çok sevdiğim yazarın kitabıymış bu. Aynı yazar olduğunu bilmiyordum ya da unuttum, bilmiyorum. Bunlar da yine aynı yazarın kitapları. Eylül ayı okuma listemde zaten. Şuradaki Martı Yayınları kitaplarını görüyor musunuz? Şurası da Martı. Ama kitaplığımda öyle bir boşluk yok. Kitaplığımda Martı Yayınları için ayrılan boşluğu görüyor musunuz? Minnacık. Öyle bir boşluk yok. Bu ne demek oluyor? Benim bir raf kadar Martı Yayınları için kitap yeri açmam gerekiyor demek. Yani buralardan bir yerlerden bir raf açacağız. Yani başarabileceğimizi umut ediyorum. Yapabiliriz bence.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Dün kameramın şarjı bittiği için videonun devamını çekemedim. Bugün bitirmek zorunda kaldım. Bu sabah temizlik videosu için uyandım. Bir sonraki part temizlik videosu olacak. Gruplandırma bu şekildeydi. Dün akşam şöyle kitaplığıma bakarken şeyden pişman oldum. Keşke Funko'larımın, kitaplığımdaki aksesuarların hepsini bir arabanın içine toparlasaydım. Yarın temizlemek daha kolay olurdu diye düşündüm. Ama bugün temizleme videosunda ilk işim Funko'ları, oyuncakları temizleyip daha sonra rahat rahat devam etmek. Onun dışında gruplandırma videosu bence harika oldu. Her şeyi birbirine göre ayırdık. Şimdi sadece temizleme ve yerleştirme kaldı. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ben şimdi ikinci video part ikiye geçiyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.